Merhaba arkadaşlar, Örgü Kardeşliği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir üç boyutlu model çalışması yapacağım. Şu şekilde göstereyim. Modelimiz çok şık. Bu modeli üçgen şal olarak da yayınlamıştım. Bu şekilde yelek yapmak isteyen veya etol şal yapmak isteyen arkadaşlar için kare olarak da yayınlayacağım. Gördüğünüz gibi önümüz ve arkamız. Renkli olarak da çalışabilirsiniz arkadaşlar. Her sıra kelebekleri farklı renklerle de çalışabilirsiniz. Daha önce o şekilde de çalışmıştım. Ama sade renk çok daha yakıştı. Onunla devam ettim. Renkli çalışmadım o yüzden. Sadece tek renkle veya batik ipleriyle de çalışabilirsiniz. Batik ipleriyle de muhteşem oluyor. Şu şekilde de göstereyim arkadaşlar. Yapımı bir o kadar kolay. Çok şık. Özel günlere de uygun. Bakın bu şekilde modeli tamamladıktan sonra şu şekilde üstten aşağıya doğru veya yandan şu şekilde biraz eğimli olarak ütüleyerek daha güzel kelebekler elde edebilirsiniz. Ben bunu sadece bu şekilde yaptım. Yaptığım gibi size gösteriyorum. Angora ile çalıştım. Simli iplerle de, batik ipleriyle de muhteşem olacaktır. Kenar kısmımızı alalım ve modelimizin yapılışına geçelim. Kenar kısmı aldım. Bu renkle göstereceğim. Önceliğimiz uzun bir zincir çekerek başlıyoruz. Zincirinizi uzun çekin. Geri kalan zinciri kesebilirsiniz. Burada zincirde sayı vermeyeceğim. Modeli kurduktan sonra geri kalan zinciri kesebilirsiniz. Bu arada ben kenarlarına iki iki trabzan koydum. Daha fazla da koyabilirsiniz tabii ki. O sizin zevkinize göre nasıl isterseniz o şekilde ayarlayabilirsiniz. Zincirimizi şu şekilde çekelim. Modelimizi kurmaya başlayalım. Evet. Bu kadar yeterli olacaktır. Burada arkadaşlar dönüyorum. Burada modelimin ilk sırası. Parmağımı tuttum. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. Hemen parmağımın altındaki zincire girerek bir tane trabzan çalışması yaptım. Bu kenar kısmımın iki tane trabzanı, dediğim gibi bunu biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. Ben iki iki ayarladığım için aynı şekilde iki iki göstereceğim. iki tane trabzanımı bu şekilde çalıştıktan sonra bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Alttan sayıyorum. Burada bir, iki, üç atladım, dörde girdim. Bakın bu şekilde şurada tığımı doladım. Hemen yanındakine bir tane daha trabzan. Dibine değil de yanındakine çalıştım. Burada üç atladım. dört ve beşe bu şekilde sırayla iki tane trabzan çalışması yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Alttan yine sayıyorum. bir, iki, üç atladım. dörde girdim. Bir tane trabzan. Bir, iki zincir çekiyorum. Bu benim ilk sıram. Sadece bu sırada geçerli bir sıra arkadaşlar. bir, iki. Sadece modelimizi kurarken bu sıramızı yapacağız. Sonrasında kelebeklerimizi oluşturarak devam edeceğiz. Bakın bu şekilde. Tekrar burada üç zincirim var. Tığımı doladım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç atladım. dört, bir trabzan. Trabzanımı uzun çekmiyorum arkadaşlar. Sadece biraz daha düz dursun trabzanım diye üçte çıkartıyorum ama minik minik çıkartıyorum bakın. Bu şekilde. beşe de ikinci trabzanımı yaptım. Burada yine bir, iki, üç zincirim var. Tığımı bir defa doladım. Buradan yine sayalım. bir, iki, üç atladım. dörde bir trabzan. iki zincir. bir, iki atladım. üçe bir trabzan. Bu bizim aralarımız. Evet bakın bu şekilde. Tekrar bir tane daha çalışalım. bir, iki, bir, iki, üç zincir. Tığımı bir defa doladım. bir, iki, üç atladım. dörde girdim. Bir tane trabzan. beşe girdim. İkinci trabzan. Tekrar burada bir, iki, üç zincirim var. bir, iki, üç atladım. dörde bir trabzan. beşe bir trabzan. Burada döneceğim. Bu da kenar kısmımın iki trabzanı olsun. Geri kalan zinciri bir, iki şuradan üçüncüden kesebilirsiniz. Geri kalan zinciri atabilirsiniz veya geri kalan zinciri kenarlarına trabzan olarak da çalışabilirsiniz arkadaşlar. Burada ben iki iki ayarladım ama siz fazla ayarlayabilirsiniz. Burada üç modeli üzerinden modelimizi çalışmaya başlayacağız. Şu noktalara kelebeklerimizi oluşturacağız. Şuralar aralarımız olacak. Yani buralara da birkaç sıra sonra kelebek oluşturacağız. Onu zaten göreceksiniz. üç zincir çekerek modelimizi çevirelim. Tığımı doladım. Modelimi çevirdim. Hemen trabzan tepesine bir tane trabzan çalışması yapıyorum.
Burada arkadaşlar ilk kelebeğimi oluşturacağım. Kelebeklerimiz tersinden oluşuyor. Yani burası şu anda modelimizin ters tarafı. Tığımı bir, iki defa sardım. Modelimi çeviriyorum. Şu şekilde. Buradaki trabzanın ilk beline girdim. Yan yana yaptığım iki trabzanın ilkinin bu şekilde bakın. Şuradaki trabzanın şu noktaya, ilk trabzanın beline giriyorum. Biraz netleştirelim. Evet. Buraya dört tane üçlü trabzan çalışacağım. iki, iki, iki çektim bakın. Tekrar doladım. iki, iki, iki çektim. Bu şekilde toplamda dört tane trabzan yapacağız. Bu kelebeğimizin büyük kanadı olacak. Evet. İlk kanadımızı oluşturduk. Burada dört zincir çekelim. bir, iki, üç, dört. Dibine girerek bir tane sık iğne çalışması yapıyorum. Aynı trabzanın beline iki zincirim var. Tığımı doladım. Yine aynı trabzanın bu beline iki tane ikili trabzan çalışacağım. bir, iki. Burada arkadaşlar iki zincir çekiyorum. Yine aynı trabzanın beline bir tane sık iğne çalıştım. Hemen şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Diğer trabzanımızın beline. İlk trabzanın beline bu işlemleri yaptık. Hemen şu ikinci trabzanın yanındaki trabzanın beline girerek bir tane sık iğne ile başlıyoruz. bir, iki zincir. iki tane ikili trabzan çalışıyorum. bir, iki. Burada iki zincirim var. Dibine girerek bir tane sık iğne çalışalım. Tekrar burada bir, iki, üç zincir, dört zincir. Tığımı iki defa doladım. Yuvama girdim. İlmeğimi aldım. iki, iki, iki çektim. Bu şekilde toplamda dört tane trabzan çalışacağız. İkinciyi çalışıyorum. Üçüncüyü çalışıyorum. Ve dördüncüyü çalışıyorum. Bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Burası bizim modelimizin ilk sırası. Evet. Bu şekilde. Devam ediyorum. bir, iki, üç zincir çekerek modelimi çeviriyorum. Bu yönde devam ettiğim için. Burada arkadaşlar şu iki trabzanın beline ilk kelebeğimizi oluşturduk. üç zincirimizi çektik. Şuraya işlem yapmıyoruz. Biraz netleştirelim. Şuraya bakın, şurayı atlıyoruz. Şuraya çalışmamızı yapacağız. üç zincirimi çektim. Tığımı iki defa doladım. Yine modelimi şu şekilde çeviriyorum.
Çevirdim. Buraya atlıyorum. Şu noktaya giriyorum. Şuradaki ilk trabzanın beline. Buraya yine dört tane üçlü trabzan çalışıyorum. bir. Aynı noktaya. iki, üç, dört. Burada dört zincirimiz var. bir, iki, üç, dört. Dibine girerek bir tane sık iğnemizi çalışalım. Tekrar burada iki zincir. Kelebeğimizin küçük kanadını yapıyoruz şu anda. iki zincir çektim. iki tane trabzan. Yine iki zincir çekiyorum ve dibine bir tane sık iğne ile sabitliyorum. Hemen karşıya geçeceğim şu şekilde. Evet. Karşıdaki trabzanıma bakın. Şu şekilde bakın. Şurada trabzanım var. Buraya geçiyorum. Yine iki zincir çekiyorum. Önce kelebeğimizin minik kanadını çalışıyoruz. İki tane trabzan olarak. İki zincir çekiyorum. Dibine sabitleyelim. Sonra bir, iki, üç, dört zincir, tığımı iki defa doladım. Şimdi de dört tane üçlü trabzan çalışması yapıyoruz. Bu da kelebeğimizin büyük kanadı oluyor. Evet, ikinci kelebeğimizi de oluşturduk. Şu anda ilk ikinci sıramız olduğu için çok belirgin değil ama bir üst sırada daha da belirgin olacak. üç zincir çekiyorum. Tığımı iki defa doluyorum. Şu şekilde bakın. Şuraya atlıyoruz. Buraya bir işlem yapmıyoruz. Şuraya gireceğiz. Evet, şu noktaya. İlmeğimi aldım. Yine dört tane üçlü trabzanımızı çalışalım. Tığımı iki defa dolayarak iki, iki, iki olarak çalıştığım trabzanlarım. Şu anda üçüncüyü çalışıyorum. Ve şimdi dördüncü. Burada yine bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Dibine girerek sık iğnemizi çalışalım. Tekrar burada iki zincir. Tığımı bir defa doladım. Yine yuvama girerek bir, iki tane trabzanımızı çalıştıktan sonra iki zincir çekiyorum. Dibine girerek yine sık iğnemizi çalışalım. Hemen karşıya geçiyorum bakın. Karşıdaki trabzana iki zincir, iki tane trabzan.
İki zincir dibine girerek bir tane sık iğne. Burada yine dört zincirim var. Yuvama girdim. bir, iki, üç, dört tane trabzan çalışması yapıyorum. Üçüncü kelebeğimi de çalışmış oldum. Burada arkadaşlar kenar kısmına kadar geldiğimiz için burada hemen tığımı doluyorum. Modelimi çevirdim. Burada zincir çekmiyorum direkt. Şu kenardaki iki tane trabzanımı önce trabzan tepesine, sonra da şu kenarda çektiğimiz dönüş zincirimizin tepesine ikinci trabzanımızı çalışalım. Burada dediğim gibi daha önce de söylediğim gibi biraz daha fazla trabzan çalışabilirsiniz. Ben ikili çalıştım ve modelimiz her zaman arkadan kurulacak. üç zincir çekerek çeviriyorum. Modelimi çevirdim. İlk sıra kelebeklerimizi bu şekilde oluşturmuş olduk. Devam ediyorum burada. Zincirimi çekmiştim, tığımı doladım. Burada arkadaşlar şu trabzan, yani şuradaki trabzan tepesine şu şekilde yapacağız. Şu kelebeğimizin kanadından ve trabzanımızın tepesinden, yani buraya sabitlemek için sıfır olsun diye ikinci trabzanımızı da bu şekilde çalışmış olduk. Kenar kısmımıza yine iki tane trabzan çalışmış olduk. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığımı iki defa doluyorum. Şu şekilde kelebeğimizin ortasına girerek üçlü bir kaldırtarak trabzan çalışması yapıyorum. Burada bir zincirim var. Tığımı yine iki defa doluyorum. Girdim. Üçlü bir trabzan çalışması daha yaptım. Burada yine üç zincirim var. Tığımı doladım. Bu kez de şu ikisinin arasına, ikinciye giriyorum. Tam iki, iki kanadın arasına. Yani şu noktanın üst kısmı oluyor. Buraya iki tane trabzan çalışacağım. Bir, aynı noktaya. İki. Yani ikinci zincirimizin içine bu şekilde iki tane trabzan çalışıyoruz. Burada yine üç zincirim var. Tığımı iki defa doladım. Hemen kelebeğimizin ortasına önce birinci üçlü trabzanımız, arasına bir zincir, sonra ikinci üçlü trabzanımızı çalışıyoruz. Evet, bu şekilde. Burada yine bir, iki, üç zincir tığımı doladım. İkisinin şu şekilde girdim.
İkinci zincire iki tane trabzan çalışması yapıyorum. Bir, aynı noktaya ikinci. Evet. Burada yine üç zincirim var. bir, iki, üç. Tığımı iki defa doladım. Yine tam orta noktasına giriyorum. bir, iki, üç de çektim. Bir zincir. Yine üç de çektim. Burada bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığımı doladım. İlk trabzanı bakın şu kenardan tepeden alıyorum. Şu şekilde. Zaten birleşik duruyor arkadaşlar. Şu trabzanımla hiç arasına zincir çekmeden çalıştığım için ilk trabzanımı bu şekilde kanadın tepe kısmından aldım. İkinci trabzanımı şuradan bakın şu noktadan ikinci trabzanımı da alıyorum. Evet. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Modelimi sadece yerlerini değiştireceğiz. Bakın bu şekilde ilk kelebeklerimizi oluşturduk. Hemen ikinci kelebeklerimize geçeceğiz. Gördüğünüz gibi çok da zarif oluyor. Çok da şık oluyor. bir, iki, üç zincir çekerek modelimi çeviriyorum. Zaten kelebeklerimiz arkadan uygulanıyor. Hemen ikinci trabzan tepesinde bir tane trabzan çalışması yapalım. Burada kelebeğimiz orta kısma denk geldiği için burada üç değil de dört zincir çekeceğiz. Sadece burada dört zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. dört zincirimi çektikten sonra tığımı iki defa doladım. Şu şekilde döndüm. Bakın şu ikisinin arasına denk geldiği için dört zincirle başlıyoruz. Şuraya giriyorum. Zaten kapanıyor da bu dört zincirimiz. Örnekte de öyle. Bakın dört tane trabzanım yine çalışmış oldum. bir, iki, üç, dört zincir. Dibine girerek sabitleyelim. Tekrar burada iki zincir tığımı doladım. Yuvama girerek iki tane trabzan çalışması yapıyorum. İkili trabzan bu kelebeğimin minik kanadı. İki zincir. Hemen karşıya geçiyorum. Bu şekilde. Karşıya geçtim. İki zincir. İki tane trabzan.
Yine burada iki zincirim var. Dibine girerek bir tane sık iğnemizi çalışalım. bir, iki, üç, dört. Tığımı iki defa doluyorum ve bu kısma girerek yine dört tane üçlü trabzan çalışması yapıyorum. Burada bir, iki, üç zincirimi çektim ve modelimi şu şekilde çevirdim arkadaşlar. Tığımı iki defa doluyorum. Yine hemen şu noktadan diğer iki kelebeğimizin, kelebeklerin ikisinin arasına bakın bu kelebeğimi yerleştirdim. Şu araya da hemen ikinci kelebeğimi yerleştireceğim. Şuradan ilk dalından girdim. Arasına. İki kelebeğin arasına. Bir, iki, üç, dört. Burada yine bir, iki, üç, dört zincirim var. Bir sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki zincir. Kelebeğimin minik kanadını şu anda oluşturuyorum. Yine iki zincirim var. Dibine girerek bir tane sık iğne. Karşıya geçiyoruz. Karşıya geçtim. İki zincir. İki tane trabzan. İki zincir. Dibine sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Tığımı iki defa doladım. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. Dördüncüyü de çalışalım. Evet. Burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve modelimi çevirdim. Tığımı bir defa doladım. Şu kenardaki iki tane trabzanımı aynen çalışıyorum.
üç zincir çekerek bir üst sıraya geçelim. bir, iki, üç. Modelimi çevirdim. Bu sıramı da bakın bu şekilde tamamlamış oldum. Bu şekilde hemen bir üst sıraya geçeceğiz ve birinci sıramızın aynısını çalışacağız. Burada tığımı doluyorum. Şu noktaya girerek bir tane trabzanımı çalışıyorum. Burada arkadaşlar iki zincir çekiyorum. üç de çekebilirsiniz ama ben iki, üç çekelim. Sıkı üç çekelim. Burada arkadaşlar bunun üzerine olacağı için burada dört zincir çekmiştik. Burada bir, iki, üç atlayıp şu üçüncüye giriyorum. İkinciye değil de. Trabzanımı çalıştım. Tığımı doladım. Aynı noktaya ikinci trabzanımızı da çalışalım. Buraya tekrar kelebek oluşturacağız. Yani şu noktanın tam üst kısmı oluyor. Şu şekilde yaptığımız zaman gördüğünüz gibi bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı yine iki defa doladım. Ortaya girerek üçlü trabzanımı çalışıyorum. Bakın bu şekilde. Devam edelim burada. Bir zincirim var, iki çektim. Birini geri aldım. Evet. bir, iki, üç zincirimi tekrar çekiyorum. Tığımı doladım. Şu üç zincirimizin tam orta noktasına yine iki tane trabzan yapıyorum. Buraya yine kelebek uygulayacağımız için. Burada yine üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç tığımı iki defa doladım. İkisinin ortasına girerek tekrar bir, iki, üç de çektim. Bir zincirim var. Tekrar bir, iki, üç de çektim. Burada bir, iki, üç zincir çektim, tığımı doladım. Bu noktada arkadaşlar şurada hemen bir atlayıp ikinciye giriyorum. Çünkü buraya da kelebek oluşturacağımız için biraz geriden çalışıyoruz. Hemen ikinciyi de çalışalım. Burada arkadaşlar bir, iki, üç tane sıkı zincir çektim, tığımı doladım. Kenar kısmımın trabzanlarını aynen çalışıyorum. Son sıramıza geçelim hemen. Son sırayı da çok kısa bir şekilde göstermek istiyorum. bir, iki, üç zincir çekerek dönüyorum. Hemen yandakine girerek birinci sıramızın aynısı oluyor. Burada arkadaşlar püf noktamız hiç zincir çekmeden tığımı iki defa dolayarak bakın şu noktaya girerek kelebek çalışıyorum. Dörtlü, pardon, üçlü, dört tane trabzan çalışması yapıyoruz. Bakın bu şekilde.
Yani birinci sıramızın aynısını bu noktaya çalışacağız. Üzerine de yine biraz önce gösterdiğim işlemlerin aynısını tekrarlayarak devam edeceğiz. Bu şekilde devam ediyoruz. Diğerden göstereceğim. Bakın. Bu şekilde. Kenarlarda çektiğimiz dört zincirimiz gördüğünüz gibi hiç gözükmüyor. Gayet şık oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Anlamadığınız yerlerde sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.